Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde Apo ve Mary ilişkisi tamamen iptal mi oldu? Biliyorsunuz arkadaşlar, Mary karakterinin e, Apo'nun bebeğine, yani Alev'in bebeğine bakmasıyla acaba aralarında bir ilişki mi olacak? İlk etapta bence Apo ve Mary ilişkisi ön planda olacaktı. Ama daha sonra burada bir senaryo değişikliğine gidildiğini düşünüyorum. Işıl karakterinin gelişi, tabii ki de ben Işıl'ın da aslında Fatih için geldiğini düşünüyordum. Ama dediğim gibi burada büyük bir senaryo değişikliği oldu. Peki sizce Işıl Apo'yla mı olmalıydı yoksa Fatih'le mi? Ben açıkçası burada Mary ve Apo ilişkisinin olması daha mantıklı olacağını düşünüyordum. Peki bu ilişki tamamen iptal mi edildi? Şu anlık Apo ve Mary, Mary ilişkisi ben askıya alındığını düşünüyorum. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Işıl karakterinin vedasından sonra Apo ve Mary'nin ilişkisinin de ön plana çıkacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.